Evet, Atay'la beraber biraz yürüyüş egzersizi yapıyoruz ama açık havadayız. Siz de bize bakın. Gel. Hadi gidelim çiçek toplamaya. Gel. Dik dur. Dimdik. Evet. Gel gel gel, devam edebiliriz yürümeye. Harika. Gel. Gel. Hayır, poz vereceğim diye ata dur yürümüyorsun ha. Gel. Gel. Yürüsene şuraya doğru. Dur orada bekle şimdi. Kendi başına durabiliyorsun. Evet. Biraz biraz güven kendine. Evet. Bu bacaklar güçsüz kalmış sanki. Halbuki gayet güçlü bir çocuk. Değil mi? Alkış. Alkış nerede? Evet. Dayan, dayan. Gel yaklaş. Gel. Başına gidiyoruz. Gel. Gel. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Gel. Gel. Eğer benimle biraz yürürsen telefonunla oyun oynamana izin verebilirim. Benimle biraz yürürsen telefonunla oyun oynamana izin verebilirim. Gel. Adım, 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 adım. Harika, dik dur şimdi. Dik dur. Çak. Çak alabilir miyim bir tane? Harika. Gel. Şimdi döneceğiz, döneceğiz. Dön, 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 dön. Gel. Güneş mi geliyor gözlerine? Güneş mi geliyor? Hadi gel telefonuna gidelim. Orada telefonumuz. Gel. Evet. Aferin. Gel devam devam. Oraya kadar gidebiliriz. Hadi gel. Harika! Telefonu bile devirdik. Biz bu işi başarıyoruz. Çünkü çok mutluyuz. Mutluluk her şeyden güzel. Her şeyin ilacı. Bay bay yap. Bu arada harika bir yerde çalışıyoruz bugün. Şöyle göstereyim, denize nazır. Bunun bir amacı var. Çünkü farklı zeminlerde ataya yürüyüş yaptırıyorum. Burası biraz topraklık bir zemin. Burada onun dikkatini dağıtacak çok fazla şey var. Hem onlara baksın hem de ayağının altına zemini hissetsin istiyorum. Ve bunda gayet başarılı olduk. Hem de Atay'la uzun zaman görüşemedik biz, yaklaşık 2,5 ay hiç görüşemedik. Bırakın uzun şeyi, antrenman yapmayı hiç görüşemedik. Geçtiğimiz gün bir ders yaptık ama o sadece öyle takıldık beraber. Bir ders yapmadık aslına bakarsanız. Bugün yürümeye başladık. Aklıma böyle bir şey geldi. Halıda yürüdük, spor salonunun zemininde yani minderde yürüdük, betonda yürüdük.
Parkede yürüdük. Ama bunun devamlılığı çok gelmedi. Acaba dedik zemin hissini mi değiştirsek? Bugün zemin hissini değiştirdik. Toprakta aslında taşlık bir yer. Şöyle bakabilirsiniz. Burada yürüdük. Güzel oldu. Ata gayet adım atıyor. Ata gayet duruyor. Şöyle arabamız da bugün bizim tripodumuz. Bakın Ata gayet kendi başına ayakta duruyor şu anda. Orada ilgisini çeken bir şey var. O yumuşak zemin. Onunla ilgileniyor. Bir daha yürüyeceğiz şimdi. Bakın takip edin. Ata gel. Come on man. Gel. Gel. Yürü bakalım hadi. Gidelim sonra yine telefona geleceğiz. Gel. Merak etme yine geleceğiz oraya. Evet, aklı şu anda telefonda. Sanırım evde telefonla çok vakit geçiriyoruz. Gel. Evet, bakalım görünüyor muyuz? Hey merhaba, görünüyormuşuz. Hadi telefona gidelim. Bakın tek elimizle kontrol ediyoruz ve hevesle oraya gelmeye çalışıyor. Hoppa. Gördüğünüz gibi gayet başarılı hamleler. Ve sonra telefona uzanıyor. Sanki telefonu istiyor. Biraz gülümse. <laughs> Allah'ım bu güzelliğe ne dersiniz? Harika. Evet, Ata yürüyor aslında. Ata yürümeyi biliyor. Sadece bunu sevmiyor. Yani yoruluyor. Evet, diğer normal çocuklar gibi harika bir kas donanımına sahip değil. Ufak tefek eksiklerimiz var. Ama bunu başarıyor. Başardığı zaman da iyi hissediyor. Gülümsüyor. O yüzden bunun üstüne gideceğiz. Normalde 5 adım sizin benim gibi normal insanlar ya da Ata da normal tabii ama normalde 5 adım çok önemli bir mesafe değil. Fakat Ata için 5 adımlık mesafe inanın onun yaklaşık 50 metre yol kat etmesi kadar bir efor sarf etmesini gerektiriyor. Beyninden kaslarına göndereceği bütün sinyalleri, bütün sinir sisteminin hareketlerini kontrol etmesi için 5 adımı var. 5 adım benim için çok önemli, Ata için çok önemli. Şu anda da burada 5 adım kadar bir yol kat ettik. Fark ediyorsunuz giderken aslında ben onu birazcık taşıyorum ama dönerken tek elimle tutup sadece denge noktasına yardımcı oluyorum. Adım koordinasyonunu kendisi yapıyor. Burada bir uyaran var, cep telefonu. Telefonu bir köşeye koyuyorum bizi çekmesi için. Ata tekrar telefona gitmeyi hedeflediği için dönüşlerimiz biraz daha rahat oluyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Uyaran kullanın. Bu tarz çocuklarımızın eğitimlerinde, çalışmalarında uyaranlar kullanın. Üç kağıt değil, efendime söyleyeyim yalan değil. Onun sevdiği bir şeyle ilgilenin. Çünkü o bunu yaparken motive hissediyor kendini. Biz başarılı oluyoruz. Eminim çok yakında böyle çalışmaya devam ettiğimizde Atanın koşarken falan videosunu çekeceğim. Koşarken yere düşecek, dizleri böyle kanayacak. Ben o kadar mutlu olacağım ki. Eşofmanla yırtılacak, ben o kadar mutlu olacağım ki. Normalde Atayı her eve götürdüğümüzde Ata ayakkabısıyla direkt eve girebiliyor. Ama yakında ayakkabıların kirinden apartmana giremeyecek inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.